Evet, selamünaleyküm. Evet. Muhteşem manzarayı sizin de görmenizi istiyorum. Şu görmüş olduğumuz hızlı bir şekilde arabaların aktığı büyük yol. İzmir İstanbul yolu. Hani İzmir İstanbul'u 3,5 saate indirecek diye söylenen meşhur yol. Gerçekten çok mükemmel. Bizim kasabamızın içinden geçiyor. Bakır kasabasının içinden geçiyor. Şu anda tepeye çıktık. Kasabamızın yanında hemen dağ var bir tane. Evet, şu muhteşem yeşillik ve güzellik ilerlere doğru bakın. Bakırçayı Ovası burası. Yani Kırkağaç şu tarafta kalıyor. İleriye doğru minarenin arka kısmı Soma tarafları oluyor. Bu yol böyle ileri doğru gidiyor. Buradan görülüyor rahatlıkla. Balıkesir, Bursa, İstanbul. Bu tarafta İzmir'e doğru gidiyor. Akhisar, Manisa, Turgutlu üzerinden. Evet, insan şu güzelliği, yeşilliği görünce evet, dünya ne kadar mükemmel, ne kadar güzel yeşillikler, temiz havasıyla. Şu ileride bakın elektrik santralleri var. Rüzgar gücüyle çalışan, rüzgar enerjisiyle çalışan. Şurada şu bizim kasabamızın mezarlığı ileri doğru gidiyor. Babam da orada yatıyor. Mekan cennet olsun. Akrabalarımız var. Dedem var, ninem var. Onlar öyle orada. Oradalar şu anda. Şu ileride tam karşımda ileride ufukta, ufuk bitiminde o dönen elektrik üreten rüzgar santrallerinin olduğu yerde bizim asıl dünyaya geldiğimiz Hacet köyü var. Aslında Karaçoban da, yani birkaç tane köyün ismi Hacet. Bizimki Karaçoban mahallesi oluyor. Yani oralarda dünyaya gelmişiz. Oradan buraya, bu kasabaya yerleşmişiz. Evet, dünya çok güzel ama şu kasabaya, şuradaki evlere bakınca insan ister istemez şöyle düşünüyor. Yani bunların yani güzellikleri gördüğümüz zaman, imkan olduğu zaman bu tür şeyleri hatıra getirmek lazım ki bunların, bu sahip olduğumuz güzelliklerin gelip geçici olduğunu, asıl hayatın ebedi ve sonsuz hayat olduğunu unutmadan, yani dünya güzelliklerinden, dünya nimetlerinden yararlanırken bunu aslında mutlaka aklımıza getirmemiz gerekiyor. Çünkü ayette öyle diyor mesela, iki tane insanı örnek veriyor. İşte Estağfirullah Kehf suresinde. Birisi var ki ve dehale cennetehu ve huve zalimun li nefsih. Yani bahçesine girdiğinde bu yeşillikleri, güzellikleri, imkan sahibi olduğu imkanları gördüğünde diyor ki ve mâ zunnu sâ'ate gâimeten. Yani ben bunların hiç yok olacağını, ebediyen Benim olacak. Hepsi bende kalacaklar. Yani ben bunların zail olacağına asla ihtimal vermiyorum. Hep bunların sahibi benim, ben olacağım diye düşünüyor. Ve diyor nefsine zulmederek kendisine yazık etti. Daha sonra bir fırtına geldi. Bütün oradaki nimetleri kuruttu, heba etti. Ama bir başka arkadaş, diğeri ise o da salih olan kulları temsil ediyor. O ise bunların gelip geçici olduğunu bilerek Rabbinin kendisine lütfu olduğunu, o sahip olduğu nimetlerde işte fakir fukaranın hakkı olduğunu, zekat malum biliyorsunuz farz, olduğu düşüncesiyle bunların Rabbimin imkanıdır, bana vermiş olduğu ikramıdır düşüncesiyle baktığı için Allah-u Teala onu hem dünyada hem de ahirette güzellikler ihsan ettiğini söylüyor. İşte bizler şu manzaraya, şu güzelliklere baktığımız zaman insan nefsi sanki bunların hep böyle daimi kalacağını düşünüyor. Halbuki şu şehirde yaşayan insanların çoğunluğu bırakıp gitti. Yani varislerine bırakıp gidiyorlar. Belli bir süre sonra onların da elinden çıkacak. Mesela bir 100 sene öncesini düşünürsek 100 sene önceki burada yaşayan insanlar hiçbirisi yok şu anda. Tamamıyla şu kasabadaki her şey el değiştirmiş durumda. Bir 100 sene sonra da şu andakilerin elinden el değiştirecek. Cenab-ı Hak dünyadaki sahip olduğumuz nimetlere bakarken bu şuurla bakabilmeyi hepimize nasip etsin. Allah'a emanet olun. Çok da fazla uzatmaya gerek yok. Dediğimiz gibi şu güzellikler gerçekten Rabbimizin sanat harikaları, kıymetini bilebilmek nasip olsun inşallah. Allah'a emanet olun.